Evet, hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir Nether şekli yapacağız. Nether'a girmeyeceğiz ama şu obsidiyenleri toplayıp bir portal açmayı düşünüyoruz. Oradan da Allah'ın izniyle çiftlik yapacağız. Her şey halkım için. Hadi şunları bir kazalım.
Bunları zaten kazdık biraz da. Şey olmasın diye, uzun sürmesin diye. Aslında bu portalı buraya da kurabiliriz lan. Şekil gözüküyor. Ama evin oraya bir yere mi kurak? Ne diyorsun?
Uzağa kuralım ya. Sesi gelmez.
Burası zaten uzak ama.
Daha ev şura ne uzağa.
Ne? Buradan oraya ses mi geliyor?
Daha gelmiyor mu?
Gelmez oğlum, manyak mısın? Buradan oraya nasıl ses geliyor?
İyi tamam, buraya, buraya kuralım o zaman.
Şurada lav var. Lavı odunla kapattım. Nasıl? Şunu alalım.
Ben neresine kuracağım?
Şöyle lan. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Yok olmadı, tamam dur. Doğru hatırlıyormuşum. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Bu kadar. Bir de çakmak lazım buna. Oğlum. Baltayla vuruyor bir de, manyak mısın lan?
Çakmak yok mu?
Yok, çakmak evde var.
Oo, hocam işimiz var.
Çakmak şeyde var, köydeki evde var. Bugün tarla mı yapalım, ne diyorsun?
Tarla yapalım dedik ya oğlum video başında. Tarlacı.
<laughs> Tarla.
Tar tar tarlacı.
Hmm.
Ama çakmak var mı sende? Bir çakmak şey yapalım ya, orayı yakalım.
Çakmak köydeki evde vardı diye biliyorum. Bir tane köylüyü yaktıydım hatta, hatırlarsın.
Aynen. İlk bölüm.
<laughs> Aynen. İntihar süsü verdirdim köylüye.
Aferin. Aynen varmış.
Var değil mi? Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bunu, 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 uno. Bunu da alalım. Ana. Ya yapma be. Yapma be. Hadi oğlum. Heh. Oğlum.
Buraya bir ara şey yapalım. Bizim kitap için deri de kasmamız gerekecek ama şu an gerek yok. Kitap vardı bayağı.
Evet efendim. Ben bir de kütüphaneleri falan kırdım ya.
Aynen.
Kitap olması lazım.
Oradan bayağı kitap var zaten.
Evet efendim. Portal açılışımızı yapıyoruz. Nether portalını.
Lan ben yokum.
Hop. Allah.
Açtın mı?
Yaptık arkadaşlar. Aynen. Açılış yaptık. Ve girdim.
Ben yok. Adam ben... Lan girme, manyak mısın? Oğlum oyun dondu senin yüzünden.
Ay çok tehlikeli işlere giriyoruz.
Salak ya. Şunlar şunun.
E nerede doğurdu bu beni?
Oğlum gireceksin öleceksin ya. Salak salak yerlere gitme.
Oğlum şey yapılmıyor ha.
Ne?
Nerede doğurduğu belli değil la. Ya da bug'a mı girdi acaba shader'dan?
Lan salak, ben gelmedim ki.
Önümü göremiyorum ki.
E ben gelmedim ki oraya.
Her yerim mosmor.
E ben gelmedim ki oraya.
Her yerim mosmor olduğundan.
Oyun oyun kurucusu ben.
Ay sen gelmediğinden mi?
Oyun kurucusu benim salak herif.
Kafam dönüyor şu an ama. Bence bu shader pack'ten.
Senin şeyleri bilmem de. Gel şuraya gel. Oğlum bizi bir yerin içinde doğurmuş. Şuraya doğru gel. Hello.
Ha yok, halen sallanıyor. Ha şimdi düzeldi.
Çünkü portalın içindesin. Ananı.
Ha.
Dünyaya geri gittim yani. Neyse gel dünyaya geri.
Hadi bakalım. Ay çok tehlikeli oldu be.
Bir dakika, ben şu asansör taktiğini doğru mu hatırlıyorum ya? Yok böyle değilmiş. İyi, Nether'a da gittik.
Aynen. Çok da tehlikeli oldu. Kafam dönüp dönüp durdu içeride anasını satayım.
Oğlum şeyden çıkmamışsın çünkü. Portalın içinden çıkmamışsın, frame'inden. Oğlum çimenleri yok etmesene lan.
Lan çıktım yürüdüm la. Çıktım yürüdüm oğlum. Belki de sen gelmediğin için yüklenmemiştir.
Çıkmamışsın oğlum, orası. Orası kapalıydı anasını satayım. Birader ne tokatlıyorsun beni, bir dur lan. Savaş mı istiyorsun? Lan. Oğlum. Vura vura gezmesene lan. Kıra kıra geziyor adam.
Birader manyaklık var mı? Oğlum her vurduğumda açlığım gidiyor biliyorsun umarım. Bir dur la. Güzel. Hadi gel uyuyalım. Oğlum sıkıntın mı var? <laughs> Allah. Hı?
Aha.
Of be, her zaman şunu izlemek.
Vay be, manzara keyfi ha.
Aynen. Geç bakayım şöyle bir S S. Bana mı bakarak alacaksın? Oğlum geçsene F beşte. Ha? Hmm. Nice. Oğlum, nasıl geri dönüyorum lan? Çekil lan. Tamam. Tarla yapacağız o zaman. Şekil şukul bir tarla mı olsun böyle çitli mitli?
Ee,
Yoksa normal mi?
şekil şükürlü ne normal ne oğlum?
Çitli mitli mi olsun böyle yani?
E çitli olsun normal.
Tamam. Şunu alalım.
Nerede yapacağız tarlayı?
Evini oraya yaparız ya. Buraya yapmayız.
Bizim bayağı bir tohumumuz vardı bu arada.
Baya baya var canım. Şuradan şey.
Nerede o? Evde mi? Eve mi koydun?
Şuradan havuç mavuç alalım varsa havucu falan. Ha. Havucu var.
Eve mi koydun sen tohumları?
Evde evde tohum şeyin içinde. Tohum işaretli sandığın içinde. Patatesleri de var güzel. Vergilerini ödesinler şöyle. Tamam.
Vergi diyorsun.
Hmm. Vergiyi aldım. Burası bizim yükümlülüğümüzdü oğlum. Haddini bilsinler.
Evet. Nereye kuracağız peki? Bizim evin yanına kuralım ya. Yapalım. Olmaz mı?
Olur.
Hem deniz de var.
Aynen. Tarlayı çitli yapıyoruz ha? Emin misin?
Çitli yapmaya gerek var mı bilmiyorum ki.
Çit yaptım ya. Şöyle bak. Şöyle bir tasarım yapacağım o zaman. Çiti yaptım, boşa kalmasın. Bak şimdi. Tasarımı iyi izle. Bak şunu.
Buraya yapalım işte çiti. Şeyi.
Şurayı şurayı kumların kumlardan arındırıp şey yapmak lazım şunları. Çimenleştirmek lazım. Şöyle.
Gideyim ben de bir kürek yapayım da.
Elmas var sandıkta. Sahil çiftliği gibi. Sahil tarlası gibi.
Tamam ben gideyim toprak toplayayım da.
Toprak topladım ben ya altmış bir tane.
Yeterli mi o kadar?
Bütün denizi kaplamayacağız herhalde.
Kocaman yapacağız oğlum tarlayı.
Abi şu anda o kadar. E, yapalım ya. Topla siz.
Tarla büyük olacak, devasa. Denizi kaplayacağız.
Şöyle doğal görünüm vereceğim ben tarlaya. Hı.
Oğlum bizim biyom ne güzel ya.
Değil mi?
Aynen. Şöyle toprakları toplayalım hocam.
Oğlum benim çapaya ne oldu? Neyse. Başlayacağım senin bir tane şeyine ya. Bir tane bırakmakla ilgili fantezisi var bu oyunun, yeminle.
Minecraft evreninin en büyük tarlasını yapacağız.
Diyorsun.
Aynen.
Nereden biliyorsun en büyüğün kaç blok olduğunu?
<laughs> Oğlum ben biliyorsun. Bu işin kitabını yazmışım.
Hı.
Yani o kadarını bilelim be. Değil mi? İstersen bilelim yani.
Yok be oğlum, sanmam bildiğini de.
Ee,
Şöyle önemli şeyleri dikelim. Güzel.
tamam. Bu kadar toprak yeter. Hadi gel tarla şekline girişelim artık.
Ben ektim bile oğlum iki üç bir şey.
Vay.
Ee.
Arda abim çalışıyor yani. Güzel.
Herhalde oğlum. Demir çapamı yaptım, dikiyorum.
Vay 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 vay.
Oğlum böyle buğday tarlalarının içinde evler olur ya, onun gibi yapacağım lan burayı. Şöyle evin evin etrafını buğdayla düzenleyeyim mi lan? Ha?
Yok ya, sadece bu sağ tarafı olsun böyle. Bir de burayı bura bir de sınırsız olduğu için her yere toprak yapabiliyor mu?
Ne oğlum evi? Buğdaylar buğday ne, nasıl yani?
Yani her yerden su alıyor mu şu anda?
Çok ilerisini kaplarsan almaz.
Burayı alıyor.
Bak ver toprağı belli bir nokta ileriye gittikten sonra bak ver. Sana nasıl yapman gerektiğini göstereyim.
Tam, tam burayı alıyor işte.
Tamam bak ver mesela onu. Bir tane eli nasıl göstereceğim abi?
Kaç tane <laughs> atayım oğlum?
At iki üç. Niye alamıyor bunu?
Toprak var dedin ya ayrıca.
Bitti anasını satayım, kullandım ya. Bak belli bir noktadan sonra şöyle bir alanı boş bırakacaksın. Buranın etrafına şöyle yapacağım mesela, anladın? Bak şimdi böyle yaptığın zaman buranın önü kesildiği zaman yine de burada aldığı bir su kaynağı var. Anladın? Buranın önünü kesince suyla bağlantısı kesiliyor çünkü.
Burayı kapatabilir miyiz yani komple artık?
Aynen öyle dört dört falan arada sırada ayırman lazım. Böyle Japonyalarda falan tarlaların içinde ev olur ya, böyle buğday tarlasının içinde falan böyle çok güzel gözüküyor o tarz evler.
bir, iki, üç, dört, beş.
Ee,
Aynen efendim. Tarlamız çok güzel oldu be. Uyuyalım gel. Hop, iyi geceler. E, bu arada gelene kadar büyü.
Bir dur be oğlum. Havuç çekiyorum ya.
Ne çekiyorsun?
Uyudum. Havuç çekiyorum havuç. Havucu bilir misin?
Bilmem. Al bir tane var bende.
Nasıl bilmiyorum?
Evet efendim. Şöyle dizelim bunları. Dur ama bende çapa yok. Çapa var mı sende?
Hı?
Çap A.
Çapa yap demirden ya.
Odundan yaparım ya, gerek yok.
Ay ananı.
Bu ne lan? Çapa yerine şey mi? Aynen. Çok güzel. Burayı da şöyle tamamlayalım. Aynen öyle. Şöyle hızlı hızlı dikiyoruz arkadaşlar. Ay, dünyanın en büyük tarlası. Buğday bitti. Daha var mı acaba bizde buğday ya?
Toplarız. Şunu yanımıza alalım. Şu blokları şuraya.
Çit yaptın mı?
Var, orayı halledeceğim ben şimdi, bekle.
Komple çitle çevreleyelim işte orayı.
Aynen, o giriş tarafını çitleyeceğiz ya. Çit yap ama biraz. yirmi dört tane falan var. Kapı yapmaya gerek yok. Tahta yok ki anasını. Çit yapıyor musun sen?
Ne?
Çit yapıyor mu, ben mi yapayım?
Yapacağım.
Tamam.
Çit yazıyorum. Çit kapısı geliyor. Beyaz çit değil mi?
No, beyaz çit yok bende. Normal şey var. Meşe var da beyaz yap ya. Beyaz odun çoksa.
Ayrı dokuz tane var.
Ha. Beyaz odunumuz çok ya. Beyaz odunla yap istersen. Ferah görünsün.
Ee, bu ortaya değil miydi çit? Bunlar yok mu yoksa? Bam bam çiki çiki bam bam. otuz tane yaptım. Al çitleri.
Hı?
Çitleri al bakalım. Evet, e, videoyu da burada bitirelim. Öbür bölümde de devam ederiz tarla işine.
Tamam.
Dünyanın en büyük tarlası olacak arkadaşlar.
Aynen öyle. <clears throat>
Öpüyoruz. Serinin de devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yoksa yani biz çekmeyeceğiz arkadaşlar yani bu hardcore işi zor yani hayatta kalamıyoruz da. O yüzden bol bol beğenileri atın. Görüşürüz.